Merhaba arkadaşlar. Bugün Küçükçekmece Belediyesi Rehabilitasyon Merkezi'ne geldim. Burada can dostlarımızın nasıl bakıldığını göreceğiz. Mutlular mı, huzurlular mı, değiller mi bunu öğreneceğiz. Hadi bakalım, şimdi gidiyoruz. Merhaba, kolay gelsin. Ziyarete gelmiştim de ben.
Hoş geldiniz. Ses kodunuzu öğrenebilir miyim?
Hemen buradan.
Hoş geldiniz tekrardan. Ee, şimdi önce bir hastane bölümümüzü gezelim. Daha sonrasında hasta bakım odalarına, kedi köpek bölümlerine geçeriz.
Tabii ki.
Ee, hastane bölümümüzde iki adet operasyon odamız bulunuyor. Bunlardan bir tanesi e, daha basit düzeyde operasyonları yaptığımız oda. Diğeri ise daha kompleks operasyonları yaptığımız oda. Ee, şu yan taraftan başlayalım. Şimdi bu odada e, biraz daha daha ağır vakaları opere ediyoruz.
Daha ağır vakalar galiba.
Burada bir operasyon lambamız var. Burada işte hayvanın dokularını, hangi bölüm kesilecek, hangi bölüm bağlanacak, operasyon anında bunu hareket ettirerek istediğimiz yere aydınlatabiliyoruz. Daha net görmemizi sağlıyor.
Bunlar son sistem galiba şu an.
Tabii ki son sistem, yani aydınlık düzeyi ne kadar ayarlanabiliyor.
Ayarlanabiliyor.
Ee, onun dışında burada bir yaşam monitörümüz var. Burada hayvanın yaşamsal fonksiyonlarını operasyon anında canlı bir şekilde izleyebiliyoruz. Eğer olumsuz bir durum olursa direkt anında size müdahale şansı veriyor bu. Vücut ısısı, işte e, nabzı, oksijen düzeyi, bunları görüntüleyebiliyorsunuz. Bir tane de burada gaz anestezi cihazımız var. Bu da aynı insanlarda e, nasıl insanları işte maskeyle gaz anestezi alırlar ya, ondan geriye sayıyorum, doktor sürekli söyler. Aynı onun gibi hayvanlarda da e, gaz anesteziyi alıp güvenli bir şekilde operasyonlarını gerçekleştirip güvenli bir şekilde ayılmalarını sağlıyoruz. Onun dışında şurada bir sterilizatörümüz var. O da operasyonda kullandığımız e, aletleri, onları steril edip tam steril bir şekilde yeniden diğer operasyona hazırlamamızı sağlıyor.
Peki ne tür operasyonlar yapıyorsunuz burada? Ağır vaka demişsiniz. Buraya şimdi ne tür vakalar geliyor?
Ya şimdi buraya e, zaten sokak hayvanları geliyor. Bize ufak bir yara da gelebilir. Çok çok ağır bir kırık da gelebilir. Mesela kalça kırığı gibi kırıklar gelebiliyor. Biz burada en ufak yumuşak doku operasyonlarından en ağır kırıklara kadar burada yapabiliyoruz. Mesela burada kalça kırığı da yapıyoruz. Femur kırıkları, uyluk kemiği kırıkları, işte parmak kırıkları yapabiliyoruz. E, diyafram fıtıkları operasyonları yapabiliyoruz ya da yumuşak doku ile ilgili bir yırtık vardır. Ya da bir kitle alınacaktır hayvandan. E, kanser gibi, tümör gibi. E, bu kitlelerin alınmasını sağlayabiliyoruz burada. Yani tam e, modern bir ameliyathane, full sistem. Yani burada birçok operasyonu yapabiliyoruz.
Bunlar en yakın sürede iyileşimini sağlanıyor.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Yani operasyondan sonra e, hasta bakım odalarına alınıyor. Tabii operasyonda iş bitmiyor. Operasyondan sonra bir de e, tedavi süreci devam ediyor. Postoperatif bakım dediğimiz dönem başlıyor artık. O dönemi de orada devamını sağlıyoruz.
O zaman
Diğer e, görüntüleme odamıza geçelim.
Burası çok sık kullandığımız bir oda. Buyurun.
Teşekkürler.
Burada bir adet röntgenimiz var. Bu röntgenin özelliği diğer röntgen. Diğer röntgen nedir? Ee, buradan aldığı görüntüyü direkt olarak bilgisayara aktarıyor. Herhangi bir arada bir aparat, kaset vesaire olmasına gerek yok. Ee, burada mesela şu an bir açık örnek bir röntgen var. En son bir yavru kedi kalçası çekilmiş, kırık şüpheli.
Galiba bu.
Ee, kırık görmemişiz bacağında ve kalçasında. Bu şekilde çektiğiniz anda saniyesinde direkt bilgisayara aktarabiliyor. Onun dışında bir adet ultrason cihazımız var. İşte gebelik muayeneleri, kalp muayeneleri ya da abdomenle ilgili diğer organlar, böbrek muayeneleri, karaciğer muayeneleri ultrason sayesinde gerçekleştirebiliyoruz. Burada bir adet de Wood lambamız var. Bu da özellikle mantar e, şikayetiyle gelen hayvanların üzerinde, derisinde eğer bir mantar lezyonu varsa, şüpheli bir lezyon, onun muayenesinde, teşhisinde kullanıyoruz.
Onun tespiti. Ben size bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
Şu an ben dışarıda gelirken de gördüm.
Hı hı.
Genelde de görüyoruz, hepimiz görüyoruz. Dışarıda karnı şiş gebe kediler görüyoruz mesela.
Hı hı.
Karnı yaralı ya da.
Evet.
Bunların tespiti burada yapılıyor mu? Gebelik teşhisi falan koyabiliyor musunuz?
Tabii ki, tabii ki. Yani ultrason cihazımız zaten bunun için var. Ee, özellikle biliyorsunuz Mart ayı kedilerin, Şubat, Mart özellikle e, çiftleşme ayı. Bu aydan sonra sokakta e, karnı şişmiş, işte göğüsleri şişmiş kediler görebilirsiniz. Bunlar gebe de olabiliyorlar. Bazen gebelik dışında şikayetleri de olabiliyor. Bunun ayrımını yapmak için ultrason cihazımızı kullanıyoruz. Hatta kaç haftalık, kaç günlük bunun teşhisine kadar koyabiliyoruz. Gebeliği varsa eğer.
Bunların hiçbirinden ücret alınmıyor yani.
Tabii, hayır hayır. Burası ücretsiz tabii ki.
Belediyemizin kendi halka sunduğu hizmet bu.
Evet, evet, evet. Kesinlikle.
Çok güzel gerçekten. O zaman diğer odalarımız varsa gelelim.
Muayene odamıza geçelim. Şimdi burada iki adet muayene odamız var. İkisi de zaten aynı. Birini örnek olarak göstereyim size. İlk olarak e, danışmada hayvanlarımızın kaydı yapılıyor. Daha sonra bu bölüme alınıyor. Burada veteriner hekimler tarafından hayvanlarımızın muayenesi yapılıyor. Teşhisleri koyuluyor. Eğer bir tetkik yapılacaksa, kan alınacaksa işte röntgen olabilir, ultrason olabilir. Bunlara girecekse hayvan giriyor. Teşhisi koyulduktan sonra burada tedavi protokolünü oluşturuyoruz. Veteriner hekim oluşturuyor. Daha sonrasında hayvan eğer hasta bakım odasına devam edecekse tedavisi hasta bakım odasına ya da daha ağır vakalar da gelebiliyor bize. Mesela burada ufak bir yavru kedimiz var.
Bir tane yavru galiba burada.
Ee, vücut sıcaklığı biraz düşüktü bize geldiğinde. Şu an yoğun bakım.
Bunun şikayeti
Ee, bunun şikayeti viral bir enfeksiyonu var şu anda. Ee, viral enfeksiyonlarda biliyorsunuz kedilerin e, bağışıklık sistemi düşer.
Yemek yiyemez hale gelir. Beslenemediği için de hayvan güçsüz düşüyor, halsiz düşüyor. Daha sonrasında vücut sı-, e, vücut sıcaklığı düşmeye başlıyor. Biz burada hayvan beslenemediği için hem serum tedavisi veriyoruz, sıvı desteği sağlıyoruz hayvana. Hem sıcaklık hem de oksijen desteği sağlıyoruz bu cihaz sayesinde. Yoğun bakım kabini genellikle ağır vakalarda kullandığımız bir kabin. Burada e, tedavisi devam edecek. Eğer durumu daha iyi olursa, e, hasta bakım odasında devam edilebilecek bir duruma gelirse oraya alacağız daha sonrasında.
Peki biz dışarıda bir sokak hayvanı gördüğümüzde ya da kendi, kendi hayvanımızı buraya getirmiş hastalar bir şikayetinde herhangi bir sokak hayvanında herhangi bir deri yarası olsun ya da ağır vakalar olabilir.
Tabii ki tabii.
Getireceğimiz diyorsunuz, nasıl getireceğiz, nasıl ulaşacağız size?
Şimdi buraya iki yolla getirebilirsiniz. Ya çağrı merkez, merkezimizi arayacaksınız. Oradan bir talep oluşturabilirsiniz. Bizim sahada çalışan ekiplerimiz var. Ekipteki arkadaşlarımız gelip alabilir. Sizden kediyi teslim alabilir. Veyahut da kendiniz de e, münferit olarak getirebilir. Burada kaydını yaptırabilir. E, veteriner hekimle görüşebilir. İşte şikayetlerini anlatabilirsiniz kedinin. Daha sonrasında teslim alırız. Tedavisi yapılır. Tedavi bittikten sonra tekrar vereceğiniz adrese ekiplerimiz tarafından bırakılır. Veyahut kendiniz de almak isterseniz gelip buradan teslim alabilirsiniz.
Bunların hiçbirinden bir ücret alınmıyor.
Herhangi bir ücret alınmıyor. Tamamen ücretsiz.
Ücretsiz belediyemizin sunmuş olduğu hizmet.
Hı hı. Evet. Yani burada tabii şunu da belirtmekte fayda var. Biz tamamen sahipsiz sokak hayvanlarına hizmet veriyoruz. E, kendi sahipli hayvanlarını e, özel kliniklere götürme, özel kliniklere götürmesi gerekiyor vatandaşlarımızın. Biz tamamen sahipsiz, sokakta herhangi bir sahibi olmayan sokak hayvanlarına hizmet veriyoruz. Bundan da herhangi bir ücret alınmıyor hiç kimseden.
İyi ki varsınız. Gerçekten teşekkür ederim size.
Sağ olun. Teşekkür ederiz. Ee, şimdi laboratuvar bölümümüze geçebiliriz. Sol taraftan.
Burası gerçekten büyük bir yer.
Evet, burası e, büyük, geniş e, ve imkanları geniş olan bir yer. Şimdi burada bir takım cihazlarımız var. Biz bu cihazları hayvanların hastalıklarını teşhis etmede kullanıyoruz, yardım alıyoruz. Büyük yardımları oluyor bize. Bu cihaz biyokimya cihazı. Biyokimya cihazı ne işe yarar? E, hayvanın organsal düzeyde işte böbrek olur, karaciğer, safra kanalları ile ilgili e, bir yetmezliği var mı ya da bir hastalığı var mı, rahatsızlığı var mı bunu teşhis etmemizi sağlıyor. Örneğin kedilerde böbrek yetmezliği çok sık görülüyor.
Çok sık görülüyor.
Onun teşhisini koymada bu cihaz bize yardımcı oluyor. Onun dışında burada bir e, idrar analiz cihazımız var. Kedilerden, köpeklerden idrar alıp onlar da bizim gibi aynı şekilde üriner sistem hastalıklarına yatkınlar. Çok sık geçiriyorlar. Bunların teşhisini koymada e, kullandığımız bir cihaz. Onun dışında burada bir dijital mikroskopumuz var. E, bunda da deri hastalıkları, kan paraziti gibi hastalıklar, işte doku kültürlerinin boyanıp incelenmesi gibi e, işlemleri bu cihaz üzerinde çalışıyoruz, yapıyoruz. Teşhislerini koyuyoruz hayvanların. Onun dışında burada da bir hemogram cihazımız var.
Bu da hayvanın bir enfeksiyonu var mı, bir kansızlığı var mı, anemisi var mı ya da bağışıklık sistemi hayvanın ne düzeyde, düşük mü ya da bir bakteriyel bir enfeksiyonum var, viral bir enfeksiyonum var. Bunun teşhisini koymada kullandığımız bir cihaz.
Gerçekten insanların e, hastalıklarına çok benzer hastalıkları var hayvanında.
Tabii ki yani aslında çok benzer.
Hayvanlarında.
E, hepimizin organları, sistemleri sadece metabolizma olarak hayvanlar biraz daha hızlı metabolizmaya sahip insanlardan. Ama hastalıklar bakımından çok benzer. Bizde görülen hastalıkların çoğu aslında onlarda da görülüyor. Ee, burada da bunların teşhisini koymak için e, cihazlarımız tam kapasiteyle çalışıyor. Veteriner hekimlerimiz, teknikerlerimiz. Bu cihazların da büyük yardımı oluyor bize.
Elinizden geleni yapıyorsunuz. Ben şu an görmüş oldum.
Tabii ki, tabii ki. Buyurun şeye geçebiliriz, hasta bakım bölümümüze. Ortadan geçeceğiz. Buyurun. Şimdi bu bölüm bir ara bir koridorumuz var burada. Buranın olmasının sebebi burada hasta hayvanlar yatıyor. Hasta hayvanlarla yeni gelen hayvanları ayırmak amacıyla bir ara koridor var. Daha sonrasında müşahede bölümüne geliyoruz. Burada bize yeni gelen, henüz e, muayenesi müdahalesi yapılmamış hayvanlar burada oluyor. En kısa sürede bunları muayene odasına alıp veteriner hekimlerimiz muayenelerini yapıyor. Daha sonrasında tedavi protokolleri oluşturulduktan sonra hasta bakım odasına alıyoruz. Ee, burada bir köpek e, yoğun bakım cihazımız var. Ve bir köpek hastamız var şu anda. Ee, bu trafik kazası, e, bir araç çarpmış maalesef.
Bunun neyi var acaba?
Arka bacağında bir kırık var. Operasyonu alacağız ama şu anda bir iç kanama riski var tabii ki. Bunun için e, tedavisine devam ediyoruz. Ağrıları var. Ağrı kesicilerini alıyor, serum alıyor. E, tedavi süreci bittikten sonra, operasyona uygun duruma geldikten sonra e, operasyona alınacak ve kırığı opere edilecek, yapılacak. E, bu cihazda aynı içeride gördüğünüz kedi e, yoğun bakım cihazı gibi hem nem desteği, hem ısı desteği, hem de oksijen desteği sağlıyor. Bunu köpeklerde kullanıyoruz genelde. Daha büyük, daha geniş tabii ki.
Zaten daha büyük, ebatı büyük olunca burada en iyi tedavi sağlanıyor galiba sıcak derecesiyle.
Tabii ki, tabii ki. Hem sıcaklık, hem nem desteği, hem oksijen desteğini bu cihaz sayesinde sağlayabiliyoruz.
Peki biz buradan kedi köpek sahiplenmek istiyoruz.
İsterseniz bu tarafa gelin. Tabii ki, tabii ki.
Yapabilir miyiz böyle bir şey? Böyle bir imkan var mı?
Ziyaret saatlerimizde hafta içi on ile üç buçuk arasında, e, özür dilerim on buçuk ile üç arasında e, bütün vatandaşlarımıza açıktır. Gelirler, gezebilirler. Hani sahiplenmek şart da değil. Gezmek için de gelebilirler, görmek için de gelebilirler.
Ziyaret için de.
Kendi buraya bıraktıkları hayvanları da görebilirler. E, hani tedavi süreçlerini takip ettikleri hayvanları da gelip görebilirler. Sahiplenmek için de tabii ki bekliyoruz. Satın almasınlar, sahiplensinler. Çok güzel hayvanlar var, çok güzel canlılar var burada. Satın almak yerine sahiplenmeyi tabii ki şiddetle tavsiye ediyoruz.
Satın alma sahiplen diyoruz.
Evet.
Şimdi bu bölümde e, yatan hasta bölümümüz. Burada dört tane odamız var. Bunların her birinin özellikleri var. İki odamız enfeksiyöz hastalıklara ayrılmış e, durumda. Daha çok e, sol taraftaki birinci odamıza büyük e, ebatlı kedileri koyuyoruz. Orada daha büyük kafeslerimiz var çünkü. Enfeksiyöz hastalıklar olan kedileri bir odada tutuyoruz. Non-enfeksiyöz olan kedileri ise diğer üç numaralı odamızda tutuyoruz ki tabii ki yani birbirine bulaştırmasınlar çünkü hastalıkları.
Kademe kademe ayrılıyor bunlar.
Buraya ortopedik bir problemli hayvan eğer enfeksiyöz hastalığı olan bir hayvanla yan yana durursa ondan ona hastalık geçebilir. Bunun önüne geçmek için ayrı odalarda tutuyoruz tamamen. Operasyon sonrası işte ameliyat olan bir hayvanın postoperatif müdahaleleri de non-enfeksiyöz odada gerçekleştiriliyor. İsterseniz ilk odamıza girelim. Bir bakalım içeriye.
Bakalım burada içeride neler var. Burası daha gerçekten büyükmüş.
Evet.
Daha büyükmüş.
Burada e, genellikle büyük kediler var. E, yavru kediler diğer tarafta kalıyor. Burada her kedi ayrı kafeslerde tutuluyor. Ayrı kafeslerde tedavileri devam ediyor. Maması, suyu her daim önlerinde var. Temizlikleri gün içerisinde sürekli yapılıyor zaten. Ee, ve her kedinin burada bir takip kartı var. Mesela şikayeti, hangi e, adresten alındığı, e, vatandaşımızın ismi, e, şeyi göstermeyelim de telefon numarası göstermeyelim, adresi vesaire. Burada bilgileri yazılı, hangi tarihte alındı. Arka tarafında da tedavi protokolü oluşturulmuş. Tedavisi devam ediyor.
Bunlar günlük tutuluyor galiba.
Günlük, her gün günlük tedavisi devam ediyor. Daha sonrasında tedavisi biten hayvanlar yine ya alınan adreslere geri ekiplerimizce bırakılıyor veyahut da vatandaş ben gelip almak istiyorum diyorsa gelip buradan da teslim alabiliyor gönderdiği kedi.
Zaten camlar böyle yapılmışlar.
Evet.
O zaman diğer odamıza geçelim istiyorsanız.
Diğer odamıza geçelim.
Buradaki, burada büyük ebatlı kedilerimiz.
Genellikle yetişkin kedileri burada tutuyoruz.
Bunlar ağır vaka değil galiba. Şu an muayenesi yapılmış.
Tabii tabii bunlar e, normal e, yatan hasta bölümünde tedavisi devam edile, edilebilecek kediler.
İyileşmiş.
Daha ağır vakaları onları yoğun bakımda tutuyoruz zaten. Yoğun bakımda tedavileri devam ediyor. Evet. Burası da e, genellikle daha yavru kedilerimizi tuttuğumuz bir alan.
Yavru kedilerimiz burada.
Hı hı. Burada e, kafeslerimiz biraz daha ufak yavru kedilere göre. E, bunların da tedavileri burada günlük devam ediyor. Yine aynı şekilde aynı düzen, kartları, tedavi protokolleri, e, hangi adresten alındıklarına dair kartlar hepsinin önünde mevcut.
Maması suyu hiç elinden boş kalmıyor.
Maması, suyu sürekli önünde.
Gördüğünüz gibi mamasını yiyor kedimiz. Suyunu içiyor.
Tedavi süreçleri burada takip ediliyor. Tedavisi biten e, dostlarımızın yine taburcu işlemlerini buradan yapabiliyoruz.
Bu yavru kedilerimiz de aynı zamanda sahiplenme imkanımız var değil mi? Fark etmiyor yani yaş, cins, ırk fark etmiyor.
Tabii ki, tabii ki. Hayır hayır. Yani burada e, vatandaşımız geldiğinde e, yani şu kediyi sahiplenmek istiyorum derse, eğer tedavisi sonuçlanmışsa kedinin, sahiplenilebilecek durumdaysa tabii ki yardımcı oluruz, sahiplendiriyoruz. Ama tedavisi devam eden hasta bir kedi ise tabii ki onu sahiplendiremiyoruz. Onun tedavisi bittikten sonra ancak sahiplendirebiliriz. Sağlıklı hayvanları tabii ki sahiplenebilirler.
O zaman diğer odamıza geçelim.
Şimdi köpek yaşam alanımıza geldik. Burası e, üç ayrı bölümden oluşuyor. Burada bir açık yaşam alanımız var. Orada bir yarı kapalı alanımız var. Köpekler o bölüme çıkabiliyor. Bir de içeride mama yedikleri, mamasını, suyunu yedikleri, uyudukları bir kapalı bir alan var. Ee, köpeklerimiz gün içerisinde açık yaşam alanlarına çıkıp sosyalleşebiliyorlar.
Burada turlama yapıyorlar.
Tabii ki sosyalleşebiliyorlar, oyun oynayabiliyorlar, oyun oynayabiliyorlar. Mamalarını, sularını vesaire iç kısımda e, onları veriyoruz. Burada da gün içerisinde eğlenmelerini sağlıyoruz açıkçası. Burayı vatandaşlarımız e, ziyaret ediyorlar gün içerisinde. Sevmeye de gelebilirler, sahiplenmeye de gelebilirler. Her zaman açığız ziyarette.
Buranın kapasitesi şu anda ne acaba? Yani ne kadar köpek burada barındırabiliyoruz? Ee, kaç tane köpek getirebiliriz ya da bulduğumuz sokaklarda bulduğumuz köpeği buraya getirdiğimizde ben atıyorum üç tane getireceğim. Buranın kapasitesi buna uygun galiba.
Tabii ki, tabii ki. Yani burada yaklaşık yüz yüz elli köpek kapasitemiz var. E, şu anda e, yaklaşık bir elli tane köpeğimiz var. Kapasitemiz buna uygun. Yani burası e, yaklaşık yüz yüz elli köpek kapasitesine sahip. E, şu anda elli civarı köpeğimiz var. E, tabii ki sokakta bulduğunuz ya da gördüğünüz e, hasta e, ve bakıma muhtaç köpekleri bize bildirebilirsiniz. Biz de teslim alabiliyoruz ekiplerimizce ya da siz de getirebilirsiniz. Burada yeterli kapasiteye sahibiz.
Peki burada köpek sahiplenebiliyor muyuz? Galiba cins köpeklerimizden ziyade buradaki gördüğümüz köpekleri de sahiplenme şansımız var.
Tabii ki, tabii ki. Yani sadece cins köpek olarak tabii bakmamak lazım olaya. E, melez köpekler de geliyor. Bazen ırk köpekler de geliyor. Maalesef insanlar terk edebiliyor bu tip köpekleri de. E, bir hevesle alıyorlar ama daha sonra terk edebiliyorlar sokağa. Burada hem ırk köpeklerimiz var, hem melez köpeklerimiz var. Dediğim gibi hafta içi ziyaret saatlerinde vatandaşlarımız gelip hem gezmeye gelebilirler, hem sahiplenmek için gelebilirler. E, yine tekrar söylüyoruz, satın alma, sahiplen.
O zaman köpeklerimizi görmek için yanına gidip sevme şansımız var mı?
Tabii ki, tabii ki yani her zaman burası açık. Beraber girelim isterseniz. Siz geçin.
Gelin bakalım. Ne yapıyorsun? Gerçekten çok cana yakınlar.
Yani gayet mutlular, gayet sosyaller. Gel. Gel. Tüylü neredesin? Gel. Gel buraya. Gel.
Bunların galiba tedavileri yapılmış. Şu an sosyal hayatına devam ediyorlar.
Bunlar evet, tedavi süreçleri bitmiş. Şu an sahiplenmeyi bekliyorlar. Vatandaşlarımız gelip gün içerisinde hem gezebilirler hem de sahiplenebilirler bu köpekleri.
Sahiplenmek için internet sitenizde mevcut mu acaba yoksa form doldurmamız gerekiyor mu?
Gel bakalım. Ee, burada e, gezip görebilirler. Ee, aynı zamanda bir form karşılığında burada sahipleniyorlar. Sahiplendirme formumuz var. Onu dolduruyorlar. Gerekli işlemler yapıldıktan sonra sahiplendirmeyi yapıyoruz. Aynı zamanda sosyal medya hesaplarımızda da bazen paylaşımlar yapıyoruz. Buradaki kedileri, köpekleri. Oradan da takip edebilirler bunları.
Gerçekten çok güzel.
Gel bakalım, gel. Aferin sana.
Buradaki galiba büyük ırklar mı yoksa bunlar hasta mı? Bakımdalar mı şu anda?
Burada tedavi süreci devam eden köpeklerimiz var. Aynı zamanda tabii sadece tedaviye değil, köpeklerimiz kısırlaştırma için de geliyorlar. Kısırlaştırma yapılan, postoperatif bakımlara devam eden ya da kısırlaştırma bekleyen, şu anda operasyon bekleyen köpeklerimiz de var. Aynı zamanda uyuz gibi, işte mantar gibi tedavi gören hayvanlarımız da var. Daha ağır vakaları aşağıda gösterdiğim yoğun bakım kabinine alıp orada tedavilerini devam ettiriyoruz.
Belediyemizin bu kurumunda anladığım kadarıyla her şey yapılıyor şu anda.
Her şey yapılıyor şu anda, evet.
Yapılmayan bir şey yok şu andaki geldiğinden beri bir sürü operasyon yapıyorsunuz, bir sürü şey anlattınız ve bunlardan bir ücret almıyorsunuz.
Hı hı.
Ben tekrardan vurguluyorum, bir ücret alınmıyor galiba.
Yok, herhangi bir ücret almıyoruz. Hayır, herhangi bir ücret alınmıyor. Tamamen ücretsiz. Ama tekrar altını çizmekte fayda var. Sokak hayvanları rehabilitasyon merkezi burası.
Sokak hayvanları için geçerli bu hizmetiniz.
Evet, evet. Ee, isterseniz e, bir de engelli yaşam alanımız var. Engelli kedi yaşam alanı. Sokakta e, yaşamını idame ettiremeyecek hayvanları biz burada bir yaşam alanı oluşturduk onlara. Burada e, tedavisi bittikten sonra, tedavi süreçleri dolduktan sonra orada engelli bölümümüzde engelli hayvanlarla sadece e, birlikte yaşamlarını sürdürüyorlar. İsterseniz oraya da geçelim, bir orayı da göze, görelim.
Buyurun, gidelim.
Bu kısımda engelli kedi yaşam alanımız. Ee, burada sokakta yaşamlarını tek başına idame ettiremeyecek kediler e, bulunuyor. Yaşamlarının sonuna kadar burada devam ediyorlar yaşamaya.
Buradaki kedilerimiz tedavisi galiba devam ediyor.
Mesela burada bir görme engelli bir kedimiz var. Maalesef iki gözü de enfeksiyon sebebiyle iki gözünü de kaybetmiş, görme yetisini kaybetmiş. Şimdi bu hayvan dışarıda yaşayamayacağı için burada tutuyoruz. Burada yaşam alanı, alanında e, yaşamını devam ettiriyor. Beraber kaldığı kediler de tamamı engelli kediler. Ya işte bir bacağında problem olan üç bacaklı kediler olabiliyor. Bir bacağı ampute edilmek zorunda kalan kediler olabiliyor. Ya görme yetisi kaybolan.
E, ya da işte atıyorum çok e, ciddi bir kırığı var hayvanın, sinirsel bir hasar oluştu hayvanda. Tamamen e, normal bir kedi gibi yürüyemiyor, yaşamını idame ettiremiyor. Onu burada e, ona bir yaşam alanı sunuyoruz. İkinci bir hayat sunuyoruz aslında. Burada rahatça yaşayabiliyor.
Peki o zaman biz bu can dostlarımızı, engelli can dostlarımızı sahiplenme şansımız var mı diğer kediler gibi, köpekler gibi?
Tabii ki yani e, bakımları tabii ki birazcık daha e, zor.
Zor.
Özel ilgi isteyen hayvanlar bunlar. E, eğer ilgilenebileceğine inanan vatandaşlarımız varsa bu hayvanları da tabii ki sahiplenebilirler. Bunların aslında diğerlerine nazaran daha çok sahiplenmeye ihtiyaçları var. Çünkü ilgiye ihtiyaç duyuyorlar, sevgiye ihtiyaç duyuyorlar. Eğer bunu yapabilirim diyen vatandaşlarımız varsa tabii ki bunları da sahiplenebilirler.
Çok güzel gerçekten.
Hı hı. İçeride oyun alanları var.
Burası. Burada kedilerin de galiba oynamak için oyuncakları mevcut.
Tabii tabii. Oyuncakları var, yatabilecekleri yatakları var. Ee, mama su kapları sürekli burada da var. Önlerinde maması suyu.
Bir kedimiz orada galiba sıcakta mayışmış, uyumaya başlamış.
Evet, orada sıcakta <laughs> peteğin üzerinde sıcakta duruyor. Burada e, yaşamlarının sonuna kadar burada kalıyorlar.
Sosyal aktivitelerini galiba burada engelli de olur, sosyal aktivitesini burada gerçekleştiriyorlar.
Tabii ki tabii ki. Tabii ki. Burada diğer kedilerle sosyalleşebiliyorlar.
Kedimiz su içiyor.
Hı hı. Onun da bir görme engelli. İki gözünde de maalesef görme kaybı var.
Buraya galiba sadece engelli kedilerimiz burada.
Sadece engelli kediler koyuluyor buraya.
Diğer kedilerden ayrı bir şekilde.
Diğer normal kedilerden tamamen ari, uzakta ve ayrı bir bölümde tutuluyor bunlar. Bir de kanatlı yaşam alanımız var. Onu da gösterelim.
Peki bu kanatlı yaşam alanı ne oluyor?
Kanatlı yaşam alanı e, güvercin, martı, e, bazen vahşi hayvanlar da geliyor bize. Şahin gibi, e, işte kartal gibi. Bu tip hayvanları, evet yırtıcı hayvanlar.
Yırtıcı hayvan.
Bu tip hayvanları tedavisini devam ettirdiğimiz ve e, bakımlarını yaptığımız alan. Burada kedilerden, köpeklerden ari bir alanda kanatlı yaşam alanımız var.
Kolay gelsin.
Burada günlük beslemeleri yapılıyor, günlük tedavileri takip ediliyor. İçeride şu an güvercinlerimiz var, tedavisi devam eden.
Bunların da aynı şekilde galiba kedi, köpek gibi burada bakımları yapılıyor.
Tabii burada bakımları yapılıyor, tedavileri yapılıyor.
Tekrar.
Ee, tedavisi bitenler tekrardan doğaya e, serbest bırakılıyor. Doğada yaşamlarını sürdürüyorlar.
Peki biz sokakta bulduğumuz yaralı kuşları da buraya getirebilir miyiz?
Tabii ki, tabii ki.
Güvercin, kuş gibi getirebiliriz.
Tabii ki. Hepsini getirebilirsiniz. Burada tedavilerini yapıyoruz. Ee, doğada yaşamlarını sürdürebilecek duruma geldikten sonra da tekrar doğaya bırakıyoruz.
Özgürlüğüne salıyoruz.
Özgürlüğüne kavuşuyorlar.
Teşekkürler o zaman.
Rica ederim.
Şu an e, köpeklerimiz de aynı şekilde engelli köpeklerimizi koyduğunuz bir yer var mı?
Tabii ki onlar için de ayrı bir köpek alanımızda engelli kafeslerimiz var. Onları da ayrı alanlarda tutabiliyoruz.
Onlar da normal hayvanlardan daha ayrı bir biçimde bakılıyor.
Hı hı. Evet evet normal hayvanlar ayrı bir şekilde tutuluyor.
Hocam bugün gerçekten çok bilgilendik. Çok e, bilmediğimiz şeylerin hepsini öğrenmiş olduk burada. E, görüyorum ki hayvanlarımız çok mutlu burada. Kedi, köpek, gördüğüm gibi kanatlı hayvanlarımız da burada mutlu bir şekilde sizin sayenizde emin ellerdeler.
Sağ olun.
Ben size çok teşekkür ederim hocam. İnşallah bir daha burayı ziyarete gelmek ve halkımızın da buraya ziyarete gelmesini isteriz. Onları da buraya bekliyoruz. Buraya kaç saatler arasında gelebiliriz?
Burada hafta içi on buçuk ile üç arası bütün vatandaşlarımıza açıktır. Sadece Küçükçekmece'den de olmasına gerek yok. Her yerden gelebilirler. Burayı ziyaret edebilirler. Hayvan sahiplenebilirler. Ee, herkesi bekliyoruz buraya, bütün vatandaşlarımızı. Sizin de ayağınıza sağlık. Tekrardan bekliyoruz. Çok teşekkür ederiz.
Hocam kendinize iyi bakın.
Sağ olun. Siz de kendinize iyi bakın.
Mutlu kalın. Evet arkadaşlar, bugün Küçükçekmece Belediyesi'nin bu güzel halkımıza kazandırmış olduğu mekandaydık. Gerçekten çok çok farklı şeyler öğrendim. Çok çok değişik şeylerin gözümle tanık oldum. Bugün burada kedi, köpek ve kanatlı hayvanlarımızın tedavisine tanık oldum. Arkadaşlar sizi de buraya bekliyorum. Ben bugün hiç görmediğim, hiç belki de tanımadığım kedi, köpekle içli dışlı oldum. İnşallah siz de buraya bir gün gelirsiniz diye umuyorum. Ben gidiyorum arkadaşlar artık. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.